Merhaba sevgili tatlı öğrencilerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf konusu olan anlatım bozukluklarını işleyeceğiz. Anlatım bozukluklarının anlamsal bozukluklar kısmı olan bölümünü işleyeceğiz. 7. sınıfta ve 8. sınıfta anlatım bozuklukları ikiye ayrılıyor. 7. sınıfta anlamsal bozukluklar, 8'de de yapısal bozukluklar olmak üzere. Şimdi bir kısmını bu dönem göreceksiniz, sene göreceksiniz. Diğer kısmını da seneye 8. sınıfta göreceksiniz. Tam ders anlatmaya başlarken ezanımız okunuyor. Ezanımızla beraber o zaman dersi işlemeye başlayalım. Şimdi anlatım bozuklukları 7 grupta ele alınıyor. Bunlar gereksiz sözcük kullanılması, anlamca çelişen sözcüklerin kullanılması, sözcüğün yanlış anlamda kullanılması, sözcüğün yanlış yerde kullanılması, anlam belirsizliği, deyimlerin yanlış anlamda kullanılması, sıralama ve mantık hataları olmak üzere 7 başlıkta biz işleyeceğiz. İlk başta baktığınızda gözünüz korkmasın. Aslında anlatım bozuklukları, anlamsal anlatım bozuklukları özellikle çok basit bir konu. Sadece bazen zorlanıyoruz bulmakta. Çünkü günlük yaşantımızda o kadar çok anlatım bozukluğu yapıyoruz ki kendimiz fark etmiyoruz. Bugün de bunları ele alacağız. Gayet güzel ve gayet keyifli bir konu olduğunu emin olabilirsiniz. O zaman ilk başlığımıza başlayalım. Birinci başlığımız gereksiz sözcük kullanımı. Şimdi ben yavaş yavaş okuyayım cümleleri ve siz de neden acaba altın çizdiğim, yani acaba altın çizdiğim sözcükler ne anlam ifade ediyor? Ne var ki burada da anlatım bozukluğu olmuş diye bir düşünün, olur mu? İhtiyar, yaşlı kadın güçlükle yürüyordu. Kardeşimin elinden tutmasam neredeyse az kalsın düşecektim. Henüz çalışmalarımı daha bitirmedim. Şimdi arkadaşlar, burada ihtiyar yaşlı neredeyse az kalsın ve henüz daha bitirmedim gibi, yani ihtiyar yaşlı neredeyse az kalsın henüz daha. Bunların hepsi eş anlamlı kelimelerdir. Eş anlamlı sözcüklerdir, değil mi? Eş anlamlı sözcüklerin aynı cümlede bir arada kullanılması anlatım bozukluğudur. Ya ihtiyarı kullanacaksın ya yaşlıyı. Niye? Çünkü ikisi aslında aynı anlama geliyor. Birinci anlatım bozukluğumuza sebep olan madde neymiş? Eş anlamlı, yani aynı anlama gelen sözcüklerin bir arada kullanılmasına biz anlatım bozukluğuna yol açıyor diyoruz. Birinci özelliğimiz bu. İkincisine bakalım. Toplantının ortasında yanındakine alçak bir şeyler fısıldadı. Yaklaşık 3 yıl kadar Denizli'de görev yaptı. Murat'la görüşmeyeli aşağı yukarı 2-3 sene oldu. Şimdi bunların hepsi aslında Aynı anlama gelmiyor mu? Alçak sesle fısıldamak aslında fısıldamak zaten alçak ses yapılan bir şey. Bunu alçak ses olarak belirtmene gerek yok. Yani alçak ses ve fısıldamak, alçak sesle söylemesinin, alçak sesle ne demek? Sessiz olarak konuşmak, sesinin volümünün düşük olması. Sözcüğün anlamının başka bir sözcükte ya da ekte bulunması. Alçak sesli sözcüğün anlamını fısıldadı da kullanıyor. Yaklaşık ve kadar. Yaklaşık derken hani belli belirsiz, hani tahminen bir şey söylüyorsun. Kadar da tahminen bir şeydir. Bu yaklaşık sözcüğün anlamını aynısını kadarda bulunması. Aynı şeyle giriyor. Murat'la görüşmeyeli aşağı yukarı 2-3 sene oldu. Aşağı yukarı 2-3 sene zaten aynı anlama geliyor. Aşağı yukarının anlamını zaten gitmiş 2-3 senede de kullanmış. Yani sözcüğün anlamının başka bir sözcükte ya da ekte bulunması da anlatım bozukluğuna yol açıyor. Bir, ne dedik? Eş anlamlı sözcüklerin aynı anlamda kullanılması anlatım bozukluğuna yol açıyor. İki, ne dedik? Sözcüğün anlamının başka bir sözcükte ya da ekte bulunması da anlatım bozukluğuna yol açıyor dedik. İkinci maddemize gelelim. Anlamca çelişen sözcüklerin kullanılması. Kesinlikle bugün yağmur yağabilir. Tam 7 yıl kadar önce İzmir'e gitmiştik. Eminim o da şimdi yaptığımdan pişman olmuştur. Şimdi kesinlikle ve yağabilir. Kesinlikle kesin olacak bir şey. Yağabilir de belkilik olan bir şey değil mi? O yüzden kesinlikle yağmur yağacak. Yağar dememiz gerekiyor. Ama yağabilir dersek buraya belki bugün yağmur yağabilir dememiz lazım. Burada bir kesinlikten bahsediyor. Burada da olasılıktan bahsediyor. Tam 7 yıl kadar önce İzmir'e gitmiştik. Şimdi buradaki tam 7 yıl derken 7 yılın kesin olduğu belli ama kadar da tahmini bir şey var az önceki slaytta gördüğümüz gibi. Yani burada hem tahmini bir şey söylüyor hem de kadarı kullanıyor. Tam 7 yıl önce İzmir'e gitmiştik. Kadarı kaldırsak anlatım bozukluğunu önlemiş oluruz. Son cümlemize bakalım. Eminim o da şimdi yaptığından pişman olmuştu. Bak eminim kesinlik belirten ama arkadaşlar yaptığından pişman, o da ne demiş eminim o da şimdi yaptığından pişman olmuştur. Şimdi eminim kesin ama pişman olmuştur diyor. Bir belirsizlik var değil mi? Yani burada bütün üç tane cümlemize baktığımız zaman hem birincisi kesinlik kullanılıyor hem de olasılık kullanılıyor. Yani anlamca birbirlerine ters düşüyorlar. O zaman cümlede anlamca birbirlerine ters düşen sözcüklerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğu yapabilir. Eminim pişman olmuştur. Yani bu tarz şeyler kısacası siz cümlede okuduğunuz zaman hem kesinlik hem de belirsizlik varsa bir durumda o zaman direkt anlatım bozukluğu olur. Çünkü kesinlik olan cümlelerde kesinlik devam etmek zorundadır. Ya belirsiz olmuşsa belki cümlesiyle başlayıp yağabilir'e gitmesi lazım. Ya da belirsizlik olan, olasılık ihtimali olan sözcüklerin olasılık ihtimali bitmesi lazımdır. Burada cümlelerin altını çizmedim. Biraz sizin bulmanızı istedim. Umarım bulmuşsunuzdur ki eminim bulmuşsunuzdur. Bütün öğrencilerim çünkü zeki ve akıllı.
O zaman başlayalım. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Üçüncü maddemiz bu. Sözcük bir cümlede yanlış anlamda kullanılacak. Acaba bu ne olabilir? Akıllı telefonların fiyatları oldukça pahalıydı. Sahilde çektiği resimlere bakıyorduk. Ahmet Bey'in referansı yüzünden işe alındım. Şimdi akıllı telefonların fiyatı oldukça ne diyebiliriz buna? Geçelim. Yüksekti diyebiliriz. Değil mi? Pahalıydı. Demek daha çok yani bu tarz şeylerde akıllı telefonlar gibi fiyatlarda yüksek desek daha düzgün olur. Sahilde çektiği resimlere bakıyorduk. Şimdi resim normalde yapılan bir şeydir. Bir yağlı boya, yani bir insan eli tarafından yapılan bir şeydir değil mi? Ama çektiği fotoğraflar, yani ama sahilde çektiği şeyler aslında fotoğraftır. Yani bir makineyle çektiğimiz bir şeydir. O yüzden resim demek yerine fotoğraf demek daha mantıklı oluyor. Ahmet Bey'in referansı yüzünden işe alındım derken, şimdi yüzünden kelimesi olumsuzluk ekidir. Senin yüzünden işe alınamadım demesi gerekiyordu. Yüzünden kelimesi genelde olumsuz olaylarda kullanılır ama sayesinde deseydik, Ahmet Bey'in sayesinde, Ahmet Bey'in referans sayesinde işe alındım deseydi sayesinde olumludur. Yüzünden olumsuz cümlelerde kullanılıyor, sayesinde olumlu cümlelerde kullanılıyor. O zaman biz bunu ne diyoruz? Sözcüklerin anlamına uygun olarak kullanılmadığı zaman burada anlatım bozukluğuna yol açıyor arkadaşlar. Dördüncü maddemiz sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Bugün çok başım ağrıyor derken buradaki çokun altını çizdiğimiz çokun çok sözcüğünün yanlış yerde kullanılmış. Peki sizce nerede kullanılması gerekiyordu? Bugün çok başım ağrıyor yine. Bugün başım çok ağrıyor desek daha uygun olmaz mı? Çünkü bugün çok başım ağrıyor derken sanki birden fazla başı varmış da ağrıyormuş gibi. Ama burada bahsettiği ağrının çokluğundan. O yüzden biz çoku ağrıyor yükleminden önce alıyoruz. Bugün başım çok ağrıyor derken ağrının şiddetini kastediyor. Eğer sözcük yanlış yerde kullanılmışsa biz her zaman bu tarz şeylerde anlatım bozukluğuna yol açıyor diyoruz. Peki buna bakalım. Yeni eve geldim ki arkadaşım aradı. Bu yanlış. Şimdi yeni ev derken yeni bir eve taşımışlar gibi bir anlamı var ama orada yani yeni geldiğini söylemek istiyor. O yüzden eve yeni geldim ki arkadaşım aradı demiş. Bu doğru. Alt katta iki üniversiteli genç alt katı iki üniversiteli genç kiraladı. Yanlış. Şimdi iki üniversiteli derken iki tane üniversite okuyormuş gibi. Ama burada iki tane gencin kiraladığından bahsediyor. O yüzden alt katı üniversite iki genç kiraladı dediğimiz zaman ne oluyor? İki tane gencin kiraladığını söylüyor. Yani o yüzden yani kesinlikle siz anlatım bozukluğunu ararken çok dikkatli okumanız lazım. Çok dikkatli anlamanız lazım. Çünkü en ufak bir şeyde bile anlatım bozukluğu yapıyor. Belki ben şu an konuşurken bile anlatım bozukluğu yapıyor olabilirim. Günlük hayatta hepimiz yapıyoruz. Ama aslında doğru kullanılması gereken yöntem bu. Bu sayede Türkçemizi de geliştirebiliriz. Türkçemizi de güzel kullanabiliriz. Tabii illaki anlatım bozuklukları yapılacak. İllaki yapıyoruz ama mümkün olduğunca yapmamaya çalışmalıyız. Evet, diğer bir cümlemize bakalım.
Kardeşini dün de çarşıda görmüştüm. Buna yanlış demişiz. Şimdi arkadaşlar burada kardeşini derken kimin kardeşi olduğu belli değil. Bu onun kardeşi de olabilir, senin kardeşin de olabilir. Yani burada kişi zamiri kullanılmamış. Bazı durumlarda kişi zamirleri kullanılmadığı zaman bu örnekteki gibi anlatım bozukluğuna yol açıyor. Onun yerine senin kardeşini dün de çarşıda gördüm ya da onun kardeşini dün de çarşıda gördüm demen lazım. Senin ikinci tekil, onun üçüncü tekil şahıs. Eğer kişi zamiri kullanılmamışsa burada anlatım bozukluğuna yol açıyor. Çünkü sen orayı istersen senin de getirebilirsin, onu da getirebilirsin. Geçelim. Derse fazla katılmadığını söyledi. Şimdi kimin dersi katıldığını söylememiş. Gene bir zamir, kişi zamirimiz eksik. Senin dersi katılmadığını söyledi. Ya senin olacak ya da onun olacak. Kişi zamirleri kullanılmadığı zaman bu da anlatım bozukluğuna yol açıyor arkadaşlar. Geçelim bir başka maddemize. Genç doktorun söylediklerini dikkatlice dinliyordu. Yanlış. Genç virgül doktorun söylediklerini dikkatlice dinliyordu. Şimdi acaba neden genç doktorun söylediklerini dikkatlice dinliyordu? Cümlemiz yanlış. Çünkü arkadaşlar burada genç doktorun dediği zaman ne anlaşılıyor? Genç bir doktor varmış. O başka bir kişi, o kişi genç bir doktorun söylediklerini dinliyormuş, değil mi? Ama şimdi bir cümleyi öyle güzel anlatmalısınız ki herkes karşıdaki kişi de doğru anlamalı, söyleyen kişi de doğru anlamalı. Şimdi virgülümüz bu konuda bize mükemmel yardımcı oluyor. Virgülümüz neydi? Anlam karmaşıklığını önlemek için virgül koyuyoruz, değil mi? Şimdi burada ne olmuş? Genç virgül doktorun söylediklerini dikkatle dinliyordu. Şimdi arkadaşlar baktık. Burada ne oluyor peki? Bir genç bir çocuk varmış, biri varmış. Bir doktorun söylediğini dikkatle dinliyormuş, değil mi? Şimdi bu ne oldu? Virgül koyunca iki tane kişi oldu ve anlaşılır oldu değil mi cümle? O zaman noktalı işaretlerini kullanmamak, özellikle virgülü kullanmadığımız zaman çeşitli anlatılar ortaya çıkar ve anlatım bozukluğu ortaya çıkar. O yüzden virgül çok önemli. Bir diğer maddemize geçelim. Deyimlerin yanlış anlamda kullanılması. Biliyorsunuz çok fazla çeşitli deyimlerimiz var günümüzde. Birden fazla çeşitler var. Onu söylüyoruz şimdi. Takım ilk seti kazanınca antrenörün etekleri tutuştu. Şimdi deyimlerin anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Özellikle önemli deyimlerin, günlük hayatta çok kullanılan deyimlerin anlamlarını bilmek gerekiyor. Şimdi etekleri tutuşmak demek ne demek? Biliyor muyuz anlamını etekleri tutuşmanın? Peki etekleri zil çalıyorum anlamını biliyor muyuz? Şimdi etekleri tutuşmakla etekleri zil çalıyorum anlamları birbirinden farklı. Neden farklı? Neden acaba ilk cümle yanlış demişler de ikinci cümleye doğru demiş olabilirler? Biraz düşünelim. Burada size düşünme süresi veriyorum. Çünkü etekleri tutuşmak oldukça zıt bir anlamda ve etekleri zil çalmak çok zıt bir anlamda. Şimdi arkadaşlar o zaman devam edelim düşündüysek.
Şimdi etekleri tutuşmak çok telaşlanmak anlamında. Şimdi bir takım ilk set kazandığı zaman antrenörün çok mu telaşlanır? Aksine çok mutlu oldu, çok heyecanlı, çok mutlu oldu, çok seviniyor değil mi? Bakalım takım ilk seti kazanınca antrenörün etekleri zil çalıyordu. Hatta antrenör çok mutluydu, çok seviniyordu. Etekleri zil çalmak, sevinmek, mutlu olmak ama etekleri tutuşmak tam tersine telaşlanmak. O yüzden deyimler yanlış anlamda kullanılırsa eğer bu da doğaldan, doğru yoldan ne oluyor? Anlatım bozukluğuna yol açıyor. Şimdi bakalım. Çalışmalarıyla öğretmenlerin gözüne batmayı başardı. Çalışmalarıyla öğretmenlerin gözüne girmeyi başardı. Şimdi gözüne batmak ne demek? Yani böyle bir öğrenci o kadar ters hareketler yapar ki öğretmenin gözüne batar. Yani öğretmen artık öğrenciden ne yapar? Sinirlenir. Ona karşı iyi şeyler düşünmez değil mi? Peki gözüne batmayla gözüne girmek arasında ne gibi farklar var? Yani bu birinin anlamı ne? Diğerinin anlamı ne? Yine kısa bir düşünme süresi veriyorum size. O sırada siz de isterseniz öğrenmek için bu süreçte deyimler sözlüğünüz var, ona bakabilirsiniz. Bu arada araya girerek hemen şunu söylemek istiyorum. Muhakkak elinizde deyimler sözlüğü ve atasözlüğü olsun ve bazı kitaplar var, deyim kitapları, atasözlü kitapları var. Bunlar böyle içinde nasıl anlatayım? Hikayeleri, yani atasözlerin, deyimlerin nereden geldiğine dair hikayeleri var ve çok güzel. O yüzden alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Hem bu sayede anlamını öğrenmiş olursunuz hem de geldiği yeri öğrenmiş olursunuz. Sizin için çok daha iyi olur. O zaman biraz böyle araya girdikten sonra düşündüysek hemen söyleyelim. Göze batmak ne demek arkadaşlar? Göze batmak olumsuz bir anlamı var. Gözüne girmenin de olumlu bir anlamı var. Şimdi göze batmak, önce göze girmekten başlayalım. Göze girmek, ya öğretmenin sevgisini, saygısını kazanmak. Bir öğretmen var mı? Ya da bir öğretmen olabilir, bir baba olabilir, bir arkadaş olabilir. Burada öğretmen olarak kullanılıyor. Bir öğretmenin ne yapması? Öğrencinin gözüne girmesi değil mi? Öğretmenlerin gözüne giriyor. Öğrenciler o kadar güzel şeyler yapıyorlar ki, o kadar güzel hareketlerde bulunuyorlar ki, o kadar örnek bir öğrenci ki öğretmen onları seviyor, sayıyor, koruyor. Bu doğru anlamda. Peki gözüne batmak ne demek? Şimdi göze batmakla aşırı söz veya davranışlarla bir insanı tedirgin etmek. Yani mesela gözüme batıyorsun diyorsun. Seni o kadar sinirlendiriyor ki artık onun yaptığı her hareket, her söz gözüne batıyor. O yüzden bir öğretmenin gözüne batmayı başardı diye bir şey yok. Bir öğretmenin sinir olmakla bir öğretmenin onun sinir olmasına gözüne batamazsın. Ne yaparsın? Gözüne girersin. Yani gözüne batmak olumsuz anlam, gözüne girmek olumlu anlam. Biraz karışık anlattım ama umarım anlamışsınızdır.
Aslında bakıldığı zaman çok basit bir konu, çok anlaşılır bir konu ama dıştan göründüğünde o kadar anlaşılır ve kolay gözükmediğinin farkındayım. İnşallah anlaşılır bir konu olmuştur. İnşallah anlamışsınızdır. O zaman sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki dersimde. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Lütfen yazın, görüşlerinizi yazın, düşüncelerinizi yazın ki ben de ona göre hareket edeyim. O zaman hoşça kalın tekrardan. Görüşürüz.